Arkadaşlar, ben Nejdet ve bugün sizlere parkur haritası oynuyoruz arkadaşlar. İlk bölümdeyiz. Daha önce oynamıştım, o yüzden böyle ileriden başlamış olabilir. Onun için özür dilerim. Yani buraları geçmiş oldum. Sadece burası var ve buradan başlayacağız arkadaşlar. Gidelim buradan. Bildirim geldi. Bir de herkese mesaj attım ha. Video çekeceğim, atmayın mesaj diye. Oha, o ne lan? Çıkalım buradan. Hmm. Hop. Hop. Daha sonra şeylere geçe geçeceğiz arkadaşlar. Bilgisayar oyunlarına ve PlayStation oyunlarına da geçeceğiz ama birazcık daha gelişelim değil mi? Ve eğer bu seriyi beğenirseniz like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve yeni seri istiyorsanız yorumda belirtin arkadaşlar. What the fuck ya, öldüm. Baştan başlayacağım. Gidelim, hop. Orasını atlayamadım. Şöyle hop hop lan. Ben buradan gideceğim. Şurada hiç gözükmüyor. Şuradan buradan. Hmm. Sensitivity tamamdır. Tamam da ne bu böyle? Aman ya. Gidelim. Daha kanalıma abone olmadıysanız lütfen kanalıma, kanalıma abone olun. Ve abone olursanız çok çok sevinirim arkadaşlar. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Yorum atmayı da unutmayın tabii ki de. Şöyle gidelim, hop. Ah. Burada uyuyalım. Değil mi yani? Uyuyalım artık. İşte gideceğiz iyice. Hı. Sanki de lag oluyor bu Windows'tan şeyde. Hı. Ciddi misin? Of. Easy'den gideceğim. Hatta hiç uğraşmayacağım. Zıplayamıyorum. Zıplayamıyorum bildiğin. Adam bir şey yapıyorsunuz. Resmen troll yaptı.
Atlayamıyorum, atlayamıyorum. Cidden troll yapacağım. Nereden gideceğim ha? Deneyeceğim. Of. Hı hı. Gitti. Divan gibi şey yapıyorsunuz. Koyamıyorum da. Koyamıyorum da bildim. Allah koyamıyorum. O yüzden atacağım. Bakın. Atlayamıyorum ya. Atlayamıyorum ya. Atlayamıyorum. Cidden gitti. Bir. Atlayamıyorum. Şu sistemi durduramaz mıyız? Hı. Kapalı mı durmuş oluyor? Evet. Ciddi misin? Gel artık buraya. Resmen troll yaptım ya. Resmen troll yaptım ya. Ciddi misin abi ya? Neyse biraz sonra geleceğim arkadaşlar. Şunu düzeltip geliyorum. Evet döndüm arkadaşlar. Birazcık shader pack yükledim. Ve başka bir programı açtım. O yüzden şöyle şöyle hop. Cidden çok uyuz vericiydi ya. Hileli bile atlayamadım yani, düşünün. Hileli bile atlayamadım.
Yalnız ölürsem ağlarım. Öldüm. İyi gidiyorum lan. Evet, çok iyi gidiyorum. Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Şurada çıkayım. Hop. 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 Hadi. Akşam yapacağım arkadaşlar. Buradan değil mi? Rain of time. Şurada mıydı? Hı. Akşam yapıp yatalım. Artık bu programla yapacağım arkadaşlar. Ve bu programın indirme linkini aşağıda bulabilirsiniz. Ve nereden? Burası hard mı easy mi? Nereden anlarız hard mı easy mi? Ha. Oh shit. Oha. Böyle yapacağım. Artık hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz. Buyur şöyle. Tabii ki de programa girmem server games'leri falan. Gayet iyi gidiyorum. Tabii hileyle gayet iyi gidiyorum. O Nether'a geldik. Allah. Geldik. Burada spawn point çekelim bari. Evet. Heh. Artık böyle yapacağım arkadaşlar. Şöyle gidelim. Şöyle gidelim. Şöyle gidelim. Şöyle gidelim. Şöyle gidelim. Allah Allah. Öldüm. Buradan da gelsin. Oha.
Sonra şuradan bir şunu kapat. Buradan artık yemek alacağım lan. Tuz değil, potion değil. Aa, potion alalım. Fire resistance. Tamamdır. Hop Allah Allah. Hop Allah. Şuradan geri geldi. Şunu iki bin yapayım. Yatalım şuradan. Ha, arkadaşlar on dakika olmuş. Neyse arkadaşlar, bu bölümün de sonuna gelelim arkadaşlar. Eğer bu bölüm sevdiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni bir seri istiyorsanız lütfen yorumda belirtin. Şunu şöyle bir kapatalım. Ve bu programın adını sizden linkini vermeyeceğim. Ve aslında şeyden de indirebilirsiniz. Google Play'den de indirebilirsiniz. Sadece Samsung için. Daha sonra ben size adını söylerim. Siz de oradan indirirsiniz. Neyse arkadaşlar, bu bölümün de sonuna gelelim. Like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.